İyi misin?
Pek mecalim kalmadı ama dayanacağım. Mekan ileride.
Dikkat! Sokağa çıkma yasağı geçerli.
Siktir, acele edelim.
Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Kaçıracağımız şey ne?
Dikkat!
Göreceksin.
Sokağa çıkma yasağı geçerli. Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Yazık. Kadının mecali kalmadı.
Joel, yardım eder misin?
Yardım ederim tabii ki, şu haline bak.
Hey, hey, hey. Gel hadi kalk.
Bırak ulan onu.
Hop hop hop.
Bırak kızı.
İşte ufaklık.
Gençleri topluyorsun galiba.
Bizim ekipten değil.
Eyvah. İyi misin?
Merak etme, ben iyiyim. Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem.
O zaman ben de kalıyorum.
Ellie, bu bizim son şansımız.
Dur. Kızı mı kaçıracağız?
Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak.
Uzak bir yerden bahsediyorsun.
Halledersiniz. Kızı teslim edip gelin, silahları alın. Robert ne sattıysa iki katı.
Silah demişken silahlar nerede?
Kampımızda.
Silahları görmeden kılımı kıpırdatmam.
Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz. Ona Joel göz kulak olacak.
Ha, bekle bekle, bu iyi bir fikir
Yok artık ya, bu
Ellie!
değil.
adamla gitmem. Eminsin değil mi?
Kardeşi Tommy ile çok yakındık. Başın sıkışırsa Joel'a git demişti.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı?
Seni de terk etti. O iyi bir adamdı.
Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle.
İnanmıyorum.
Basit bir iş Joel.
Marlene.
Konu kapandı. Endişelenme. Şimdi git hadi.
Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim.
Bizimle geliyorsun ufaklık. Senin sayende silahlar alacağız.
Oha. Ateş seslerini duydum ama... Ne olmuş?
Ateş böcekleri.
Nereden gidiyoruz?
Acele etmezsek aynı şey bize de olacak.
Uzman sensin. Yolu göster gidelim.
Buradan atlayacağız herhalde. Ne?
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölümdür. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Ben gidecek bir yol görmüyorum.
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölümdür.
Allah Allah.
Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli
Bu taraftan.
Buradaymış.
faaliyeti derhal bildirin.
Buraya gel ufaklık. Ve seni kaybetmeyelim. Sen sonra çok bakma. Yürü.
Oyalanma.
Geliyorum.
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölümdür. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Saklansana kızım, ben niye böyle eğiliyorum? Sen de eğil. Muhtemelen yukarı çıkacağız.
Nereye gidiyoruz?
Yukarı. Oradan kuzey tüneline geçeceğiz.
Oraya nasıl çıkacağız ki?
Ben halledeceğim.
Yukarı nasıl çıkacağız? Yine bir merdiven gibi bir şey mi bulacağız? Evet, bunu taşıyacağız. Okey. Bırak canım. Buraya gel ufaklık. Aferin bücür.
Tüneli kullanarak mal mı kokuyorsun?
Aynen.
Yasa dışı şeyler mi?
Ara sıra.
Peki çocuk taşıdın mı hiç?
Hayır, ilk seferim. Marlene'le ilişkiniz ne alemde?
Bilmem ki, arkadaşım diyebiliriz.
Demek arkadaşını. Ateş böceklerinin lideriyle arkadaşsın yani. Kaç yaşındasın ki sen?
Annemi tanıyordu. Ve bir de bana göz kulak oluyordu. Bu arada 14 yaşındayım ve yaşım seni alakadar etmez.
Annem baban nerede?
Anne baba mı kaldı ya? Onlar öleli çok oldu.
Sen de okulda kalmak yerine kaçıp ateş böceklerine katılmaya karar verdin he?
Bak, laf almaya çalışıyorsun ama beni taşıma sebebini söylemeyeceğim.
İşimin en iyi yanı ne biliyor musun? Detay bilmem gerekmiyor. Açıkçası beni zerre ilgilendirmiyorsun.
E harika.
Güzel. Geldik.
Ne yapıyorsun?
Kestiriyorum.
İyi de ben ne yapacağım peki?
Sen de bir şeylerle oyalanırsın.
Saatin kırılmış.
Yarasına tuz döktüm be.
Evet.
Uyurken sayıklıyorsun. Kabusları hiç sevmem.
Evet, ben de.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani. Baksana ne kadar karanlık. Buradan kötü olamaz. Değil mi?
Ateş böceklerinin seninle ne işi var?
Selam. Kusura bakmayın, uzun sürdü. Her yer asker kaynıyor.
Marlene nasıl?
İyileşecek. Malı gördüm. Bayağı bir sağlam. Hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman.
Onların taşıma işlerini yapmamız tuhaf değil mi?
Marlene kendi halledecekti. Başka birilerini düşündüklerini hiç sanmıyorum. Adamlarını kaybedince mecbur bizi seçti.
Ödememizi yapacak biri olduğu sürece sorun yok.
Yaparlar, merak etme.
Buradan aşağı ineceğiz herhalde. Düğmeye mi basacağım? Yok. İniyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Bakayım ya. Saf gibi bekliyoruz hepimiz. Yani şu düğmeye basılması lazım. Başka ne olabilir? Ateş atacağım en sonunda ha. Allah Allah. Ay jeneratör çalıştırılacakmış. Allah'ım yarabbim.
Teslimatta bizi kim karşılayacak?
Ateş böceklerinden bir ekip başka bir şehirden gelecekmiş. Kıza çok önem veriyorlar. Senin olayın ne? Önemli birinin kızı falan mısın yoksa?
Onun gibi bir şey. Daha ne kadar gideceğiz böyle?
Her şey plana uygun giderse seni birkaç saate götürmüş oluruz. Ellie, harekete geçince bizi takip et ve yanımızda kal.
Tamam. Anlaştık.
Durun, ileride devriye var. Tamam. Devam edelim hadi. Hadi evlat. Dikkatli gel.
Yağmur yağması hiç iyi olmadı.
Vay canına. Sahiden de dışarıdayım.
Bu tarafta.
Ay. Ay ödüm patladı.
Sakın sert bir hareket yap.
Yürüyün.
Dönün, çökün yere.
Ay nasıl sıçradım var ya.
Sen tarama yap, ben arıyorum.
Tamamdır. Ellerinizi kaldırın.
Ben 12. bölgeden Ramirez. 3 başıboş için araç lazım. Anlaşıldı.
Bizi bırakırsan bir şeyler ayarlayabiliriz.
Kes sesini. Bıktım usandım artık.
Hı hı.
Varış süresine.
Hayır, hayır.
Birkaç dakika.
Üzgünüm. Aman be. Onları zapt edeceğiz falan sanıyordum ya.
Ah siktir. Baksana.
Pozitif.
Şaka yapıyorsun.
Virüslü.
Marlene bizi sattı mı? Neden hastalıklı bir kızı taşıyoruz ki?
Hasta değilim.
Hadi ya. Bu ne peki?
Açıklayabilirim.
Bence hemen açıkla.
Şuna baksana.
Nasıl ısırıldın umurumda değil.
Bu 3 hafta önce oldu.
Hayır, herkes 2 günde dönüşür. O yüzden yalan söyleme.
Bu 3 haftalık. Yemin ederim. Sizi neden satsın ki?
Çok saçma. Sıçtı. Tez. Koş. Koşun!
Kalk, hadi yürü.
Ölen iki asker var. Tekrarlıyorum.
Gel hadi, çabuk ol.
12. bölgede iki zayiat var. Acil destek gerekiyor.
Dinle Eli. Ben işaret verince koşuyoruz.
İşaret. Koşuyoruz. Tamam.
Şimdi koş. Işıklardan uzak durun.
Sen çömükken koşma yok mu ya?
Ellie, bir daha koşmayacağız. Hazır mısın?
Tamam. Olur.
Shift'e bastığımda kalkıyor ya.
Askerler işte.
Gördüm gördüm.
Geçmiş olmalılar. Hendeklere bakın.
Geride durun.
Hiçbir şey göremiyorum. Buradan geçtiklerine emin miyiz?
Başka emir gelmediği sürece aramaya devam.
Dikkat edin sizi görmesinler.
Hadi evlat. Joel'u takip et.
Joel'u takip et diyor. Yani biz yönlendireceğiz o zaman ama oradan geçemeyiz. Buradan geçsek. Yo, burada da asker var. İlla birini öldüreceğiz o zaman. Ne yapalım? O zaman elveda asker.
Hadi hadi.
Aşağıda.
Yok kaç kaç kere vuracağım yani? Acaba bir insan kaç canı olabilir?
Kaçırmayın.
Gözümü alıyor ışık. Düz mü gideceğiz, sola mı döneceğiz yani?
İleriden ses geliyor.
Bizimkilerden birkaçını indirmişler. Belli ki şu ateş böcekleri misilleme yapıyor. Etrafı arayın.
Buradan gidemiyoruz. Şuradan gideceğiz. Biri var mı? Yok.
Sikerler, takırdayanlara yem olsunlar.
Bekle.
Siktir eğilin.
Hadi, hadi.
Buradan geçebiliriz.
Hızlı çek, hızlı çek.
Hadi buradan.
Tamam hadi. Hadi Ellie. Tamam. Hadi gel Joel.
Geldim geldim.
Resmen her yerdeler. Onları nasıl geçebiliriz ki?
Bizi bilmiyorlar. Yandan dolanalım.
Durum nedir?
Ne? Çekmeceleri karıştırmak için.
Hassiktir ya. Resmen dibimizdeler.
Dikkatlerini dağıtsana.
Dağıttın mı dikkatini?
Evet, ben de duydum. Dikkat edin.
Burada bir bok yok.
Tamam, gidelim.
Abi, kıl payıydı.
Ya şunu öldüreceğim ben ya, dayanamıyorum.
Burası tertemiz, orası. Durum aynı. Etrafı arayın. Kim var? Kim var?
Hayır, gördün mü? Gördü beni değil mi? Aa, uğraş dur artık.
Oyalayın. Göremiyorum. Temas var mı? Olumsuz. Aramaya devam.
Tess, hangi taraftan gidiyoruz?
Aa, çok farklı duruyor.